Merhaba sevgili gençler, ben Bilgi Sarmal Yayınları matematik yazarlarından Hüseyin Uçar. Bazılarınız ses tonundan yani video çözümlerden beni tanıyor olabilirsiniz. Bugün sizlerle 11. sınıflara yönelik olarak bir yazılı çalışması yapacağız. Yaklaşık 10 tane soruyu beraber yorumlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Umarım yazılınıza bir faydası olur sevgili gençler. Bilgi Sarmal Yayınları olarak hazırladığımız bu 10 soruya birlikte bakalım sevgili gençler. Toplamda 30 soru hazırladık sizler için. Bu 10 tane soru yazılı şeklinde, 10 tanesi test sınavı şeklinde, 10 tanesi de simülasyon yani biraz daha ağır sorulardan oluşmakta. Şimdi burada arkadaşlar biz ilk 10 soruyu çözeceğiz. Diğer sorulara ulaşmak isterseniz de onları yorumlara PDF olarak bırakacağım. Onlara da lütfen göz atın. Sınavdan önce çözmeye çalışın. Hemen biz bunlara başlayalım. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soru bir trigonometri sorusu. Trigonometri sorusunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bildiklerimizi şöyle bir kafamızdan geçirelim. Burada bir tanjant x vermiş, kosekant x vermiş. Tanjant x neydi hocam bizim için? Sin bölü kos. Kosekant neydi? 1 bölü sinüs. Bir de kosinüs x varmış. Şimdi bunları yerlerine yazalım. Bakalım bir şeyler gelecek mi? Tanjant x yerine ne yazacaktık? Sin x bölü kosinüs x. Hemen onu yazıyorum bak. Sinüs x bölü kosinüs x. Kosekant x dediğimiz değer ise bizim için 1 bölü sinüs x'ti. 1 bölü sinüs x. Eksi burada 1 var sevgili gençler. Bölü alt tarafta bir tane kosinüs x'imiz var. Şimdi eşitliğin yanına devam ediyorum ben. Diyorum ki ya burada bir payda eşitlesem. Şurada bir payda eşitlesem. 1 eksi sinüs x gelir pay kısmı. Üst taraf şurası yani sinüs x bölü kosinüs x duruyor ama parantezin içerisindeki ifadeye bak. 1 eksi sinüs x bölü sinüs x gelecek. Şimdi bölü diyelim arkadaşlar. Burada bir tane kosinüs x var. Dikkat, şurası çarpma olduğu için bir kere direkt buradan sinüs x'leri eleyebilirsin. Sinüs x'ler gitti hocam. Şu kosinüs x'i de kosinüs x bölü 1 yaz. Bunu da ters çevir çarp şimdi. Yani pay kısmında şu an sadece 1 eksi sinüs x kalırken payda kısmında 1 bölü kosinüs x diye çevirip buraya çarpacağız ya sevgili gençler. Buradaki kosinüs x ile kosinüs x'in çarpımından kos kare x olacak payda kısmı. Kos kare x neye eşitti? En temel bilmemiz gereken bağıntılardan. Yani sin kare x artı kos kare x 1'e eşit değil mi sevgili arkadaşlar? Burada ben kos kare x'i istiyorum hocam. O zaman onu yalnız bırakalım. Sin kare x'i karşıya atalım. Yani kos kare x yerine aslında biz 1 eksi sin kare x yazabiliriz. 1 eksi sinüs x. Şimdi buradaki 1 eksi sin kare x'in de iki kare farkı olduğunu görmelisin. Mesela üst taraf 1 eksi sinüs x ama hocam alt tarafa bakarsanız burada burası 1'in karesi, burası da sinüs x'in karesi. O halde ben iki kare farkından onu şöyle yazabilirim bak. 1 eksi sinüs x çarpı 1 artı sinüs x şeklinde yazabilirim. Bu da 1 eksi sinüs x'ler birbirlerini götürür ve haliyle cevabımız arkadaşlar 1 bölü 1 artı sinüs x kalacaktır sevgili gençler. Şimdi ikinci sorumuza geçelim o zaman. Birinci soruyu hallettiğimize göre şöyle ikinci soruya bakalım. İkinci soru arklı bir ifade içeriyor. Arklı ifadede size bir tavsiyem olacak, ondan bahsedelim. Şimdi arklı sorular gördüğünüz zaman, yani trigonometrik fonksiyonların terslerinden bahsediyoruz. Arklı ifadeye isim ver. Aslında 3 aşamada çözebiliyoruz arkadaşlar. Arklı ifadeyi isimlendir.
İkinci ifade, bu soru bana neyi soruyor? De ki neyi soruyor? Bir bunu belirleyelim. Neyi sorduğunu belirle ya da neyi soruyor diyelim. Siz oradan onu anlayın. Üçüncü ifade ise artık arkadaşlar, yani üçüncü yapmamız gereken işlem ise isimlendirdiğimiz ifade vardı ya başlangıçta. Onu incele. İsimlendirdiğini incele diyelim. Bak bu üç adım seni bütün arklı sorularda çözüme götürür. İsimlendirdiğini incele. Şimdi biz bu üç adım beraber yapalım. Arklı bir ifade görüyorum. Evet efendim, buraya bir isim verdim. Burası A oldu. İkinci basamak neydi? Neyi soruyor ona bak. Şimdi o halde tanjant pi bölü 2 artık orada arc sinüs 5 bölü 13 yok. Ne var? A var arkadaşlar. Tanjant pi bölü 2 artı A'yı soruyor hocam. Dönüşümlerden pi bölü 2'de isim değiştirecekti. Yani kotanjant A olacaktı. Ancak pi bölü 2 artı A dediğim şurada ikinci bölgede olduğu için burada tanjant eksi ise buraya da eksi gelecek. Ha, demek ki hocam bana bu adam kotanjant A'nın eksilisini soruyormuş. Şimdi üçüncü adım bak, isimlendirdiğini incele. İsimlendirdiğimiz neydi? Arc sinüs 5 bölü 13 eşittir A demiştik. Bu ikisini yer değiştirirsek tersin tersi olduğu için buradaki arc düşüyordu arkadaşlar. Diyorduk ki sinüs A eşittir 5 bölü 13. Hemen sinüsü 5 bölü 13 olan bir tane dik üçgen çizelim. Burası A olsun. Sinüs karşı bölü hipotenüstü. O halde arkadaşlar burası 5, 12, 13 üçgen oldu. Bana ne lazım hocam? Bana kotanjant A lazım. Kotanjant A da hocam komşu bölü karşıydı. Yani biz buradan kotanjant A değerine 12 bölü 5 olarak ulaşırız. Ancak bana eksilisini sorduğuna göre o halde cevap arkadaşlar eksi 12 bölü 5 olacaktır. Bu da ikinci sorumuz olsun arkadaşlar. Bu soruda kazancınız şurası. Hemen şimdi üçüncü sorumuza geçelim. İkinci soruyu da bitirdiğimize göre. Analitik geometri ile alakalı bir soru. Demiş ki analitik düzlemde A, B, C noktalarını veriyorum sana. BC kenarına ait kenar ortayın uzunluğu kaç birimdir bulunuz demiş sevgili gençler. Biz hemen burada bir tane üçgen çizelim. Şöyle bir tane üçgenimizi çizelim arkadaşlar. Şurası olsun. Şurayı taşımayalım. Şöyle vuralım. Şurası olsun. Evet. Şurası ve şurası. Üçgenimizi biraz geç çizdik ama oldu. Kavuştuk. Şimdi sevgili gençler hangi noktaları vermiş bize hemen bakalım. Şurası A köşesi olsun. Hocam burayı 8'e 11 vermiş. 8'e 11. Burayı B köşesi vermiş. B'yi ne vermişti? Eksi 5'e 4. Burayı C köşesi vermiş efendim. C'yi ne vermişti? 17'ye 6. Güzel. Şimdi neyi soruyordu hocam? BC kenarına ait kenar ortay. Yani şu an çizdiğim kenar ortayın uzunluğunu soruyor. Siyahla çizdiğim kenar ortaya bak. Burası kenarı tam ortadan 2'ye bölmüş olsun. İşte bu uzunluğu soruyor. Şimdi biz buradaki uzunluğa x diyelim.
Dikkat sevgili gençler, şu an kırmızıyla taradığım bu nokta bizim için orta nokta. Orta noktayı nasıl buluyorduk? Aritmetik ortalama gibi. X'leri topla 2'ye böl, y'leri topla 2'ye böl. X'leri topladığımızda eksi 5 ile 17'yi toplarsanız 12, 2'ye bölersek 6. Y'leri topladığımızda 4 ile 6'yı toplarsan 10, 2'ye böl 5 gelecek. Ha, demek ki bu nokta 6'ya 5'miş. Artık iki tane nokta var ve arasındaki mesafeyi istiyorum. O halde iki nokta arasındaki uzaklık. Buradaki iki nokta arasındaki uzaklığa biz x dedik. X eşittir karekök içerisinde neydi arkadaşlar? X'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. X'ler farkına bakalım. 8'den 6'yı çıkartalım. 2. Bunun karesi artı y'ler farkına bakalım. 11'den 5 çıkart efendim 6. 6'nın karesi. O halde 6'nın karesi 36. 2'nin karesi 4. Hocam burası kök 40 yaptı ama bu kök 40 benim için tanıdık bir ifade. Çünkü biz burayı 4 çarpı 10 diye yazabiliyoruz. 4'ü kök dışına 2 diye atarsak 2 kök 10 olacaktır sevgili gençler. Bu üçüncü sorumuzun da cevabı. O halde hemen vakit kaybetmeden dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soru da yine bizim için bir analitik geometri sorusu. Sorumuzu bir okuyalım. Neler yapmamız gerekir konuşalım. Analitik düzlemde OABC ve CFED karelerinin alanları toplamı 65 birim karedir demiş. EB doğrusunun eğimi eksi 4 bölü 3. Bak şu doğrunun eğimi eksi 4 bölü 3. Hocam eğim deyince aklıma ne geliyordu? Karşı bölü komşu. Çünkü tanjant. Bunun eksi olması neyi ifade ediyordu? Doğrunun sola yatık olması. Ben o halde şu 4 bölü 3 oranını bir kullanayım. Yani buradaki açıya karşısındaki kenar, yani buradaki açının karşısındaki kenar eğer 4K ise komşusu ise ne olacak sevgili gençler? 3K. Bu da bana şunu söylüyor. Diyor ki kardeş bak senin pembe karenin bir kenarı 4K. Artık gri kenarın bir kenarı ise, gri karenin bir kenarı ise 7K olacak. Şimdi birinin kenarı 4K, birinin kenarı 7K ve bana şurada ne verilmişti? 65 birim kare alanları toplamı. O halde pembe alan 4K'nın karesinden 16K kare gelecek mi arkadaşlar? Gelecek. Hemen buradaki gri alanın bir kenarı 7K olduğuna göre gri alanı nasıl buluruz? 7K'nın karesi. 7K'nın karesi de direkt 49K karedir. Hani direkt onu yazalım. 7K'nın karesi diye yazmayalım. 49K kare. Burası neye eşitmiş efendim? 65. Şu durumda 49 ile 16'yı toplarsak zaten 65K kare yapacak hocam burası. 65K kare 65'e eşitse K kare eşittir 1 gelecek. Ve buradan da arkadaşlar K eşittir 1 gelecek. Hocam nereden biliyorsunuz? Eksi 1 olamaz mı? Olamaz. Neden? Çünkü biz buradaki K'lara arkadaşlar uzunluk dedik. Uzunluk negatif gelemez. Bunun için K eşittir 1 değerini alıyoruz. K eşittir 1 değerini bulduk. Bu şu demektir. Demek ki pembe karenin bir kenarı 4 birim, gri karenin bir kenarı 7 birim. Peki bana neyi soruyor hocam? Hemen bakalım. E noktasının ordinatı kaçtır diyor. E noktasının ordinatı şu an indirdiğim şu uzunluk arkadaşlar. Bak şu an kırmızıyla indirdiğim şu uzunluğu soruyor. Bu uzunluk da şurası 7 birim, şurası da 4 birim olduğuna göre yani şu an Siyahla taradığım bu uzunluk da 4 birim olduğuna göre 7 ile 4'ün toplamı olan 11 bizim için cevap olacaktır sevgili gençler. Şimdi bu analitik soru 5. soruyla devam edelim sevgili arkadaşlar. 5. sorumuzda yine bir analitik geometri sorusu var. Ve sorumuzu şöyle okuduğumuzda çakışık doğrulardır diyor. Demek ki bize burada bir hatırlatma alanı doğuyor. Hemen şurada bir hatırlatma yapalım sizler için sevgili arkadaşlar. Şimdi iki tane doğrumuz olsun. Bunlardan bir tanesi ax artı by artı c eşittir 0 iken diğeri ise arkadaşlar dx artı ey artı f olsun. Şimdi iki doğrunun mantıklı olarak düşünürsek şu sol üst tarafa şöyle bir bakın. Ya paralel olacaklar arkadaşlar, ya paralel olmazsa mutlaka bir yerde kesişecekler ya da arkadaşlar çakışık olacaklar. Yani bir doğru diğerini taşıyacak. Şimdi bu üç durum var. Bu üç durumda paralel olmayla buradaki biri diğerini taşıma aslında bunların eğimleri birbirlerine eşit olmalı. Çünkü paralel olmanın kuralı ne? Eğimleri birbirlerine eşit. Çakışıksa gene eğimleri birbirine eşit. Eğimlerinin birbirlerine eşit olmasını veren oran bizim için x'in katsayılarıyla y'nin katsayıları. Yani a bölü d eğer ki b bölü e'ye eşitse, yani x'lerin katsayıları oranları y'lerin katsayıları oranlarına eşitse burada iki ihtimal var. Ya çakışık, ya çakışık, ya paralel. Eğer sadece paralel olsun, çakışık yani aynı doğru olmasın, biri diğerini taşımasın istiyorsan bu üçüncü oran var ya, yani sabitlerin oranı. Burada arkadaşlar C bölü F bu değerlerden farklı olmalı. Çakışık olması için de C bölü F bu değerlerle oran olarak eşit olmalı. Hocam bir de kesişme vardı. Hemen onu da hatırlatalım. Hani soruda onu vermemiş ama not olarak verelim. Kesişmede de arkadaşlar haliyle bunların eğimleri birbirinden farklı olmalı. Eğimleri sağlayan katsayılar oranı x'ler ve y'lerdi. Bu durumda A bölü D farklı B bölü E diyebilirsek demek ki bunlar paralel değil ve kesişir diyebiliriz sevgili gençler. Bize ne demiş burada? Çakışık doğrulardır. Çakışık doğrularsa hemen şu an bak ne yapayım, orayı maviyle yapayım. Şu an maviyle aldığım orana bak. Şuraya bak. Üçü de birbirlerine eşit olacak. Hangileri? Orası biraz çirkin ama şurada yazalım. A bölü B eşittir C B bölü E'ymiş orası. A bölü B de değil zaten. Yukarıya ne yazmışız? A bölü D. A bölü D eşittir B bölü E, o da eşittir C bölü F. Yani biz bunu şöyle tercüme edelim. X'lerin katsayıları oranları Y'lerin katsayıları oranına ve sabitlerin katsayıları oranına. Ama o şeyi değiştirmeyeceksin. Mesela X'leri buradan oranladın. Y'leri tutup bu ok yönünde ilerlemeyeceksin. Aynı ok yönünde olacak. Şimdi biz burada ne dedik? X'lerin katsayıları oranları 6 bölü 2. Y'lerin katsayıları oranları 4 bölü B ve sabit oranlar, sabit orada bak A değil eksi A, eksi A bölü 5. Şimdi buradaki oranlamayı yaparken de sevgili gençler illa içler dışlar çarpımı yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. Hocam payda 2, pay 6 yani 3 katına çıkmış. O halde pay paydanın 3 katı olacak. B'yi 3 ile çarptığımızda 4 bulmak için ne olması lazım? 4 bölü 3.
Şimdi bakıyorum bu eksi a 5'in 3 katı olacak. Yani 15. Eksi a'nın 15 olması için a'nın ne olması lazım? Eksi 15. Şu durumda bak sen a'yı buldun. A eşittir eksi 15. B'yi de buldum. B de eşittir 4 bölü 3. Bize neyi soruyor hocam? Bakalım neyi soruyormuş? A artı B'yi soruyormuş. O halde x'inin toplamı. Yani eksi 15 artı 4 bölü 3 bizim için yanıt olacak. Buradan eksi 45 artı 4 daha eksi 41 yaptığından yanıtımız eksi 41 bölü 3 olacak sevgili gençler. Şimdi bu 5. soruyu da tamamladığımıza göre hemen 6'ya geçelim. Ne diyor sorumuzda? Analitik düzlemde doğruları aynı noktada kesiştiğine göre m kaçtır bulunuz diyor. Şimdi 3 tane doğru aynı noktada kesişmiş. İşte o 3 tane doğruyu şöyle düşünün. O 3 tane doğrunun kesiştiği nokta burası olsun. X, Y. Ben buradaki X, Y ikilisini bulmaya çalışacağım. İki tane doğru var elimde burada denklemlerini bildiğim. O halde bu iki tane noktada sonuçta aynı noktadan geçmiş. İki tane doğru da sonuçta aynı noktadan geçmiş. O halde bu iki doğrunun kesiştiği noktayı bulsam yeterli. Üçüncüsünü de sağlamalı. Peki bu ikiyi nasıl bulacağız hocam? Bu ikisi ortak çözüm yöntemini, zaten ortak nokta ya arkadaşlar, her ikisini birden sağlamalı. Biz buna ne diyoruz? Ortak çözüm yöntemi diyoruz. Ya taraf tarafa yok ederek çözeriz ya da y'lerini eşitleyerek çözeriz. Biz burada arkadaşlar taraf tarafa toplayalım. Bakın şu ikisini taraf tarafa topladığımızda neden böyle yaptık? Hemen y'lerin gideceğini gördük. Bak şuradaki y ile şuradaki y birbirlerini götürüyor. Alt alta toplarsam buradan ne gelecek sağ tarafta? 3x ile x'in toplamı 4x. Eksi y ile y'nin toplamı 0, zaten o gitti. Bir de artı 12 ile eksi 4'ün toplamı ne geldi? Artı 8 eşittir 0 dedik. Buradan 4x eşittir eksi 8 ise efendim x eşittir ne gelecek? Eksi 2. Hocam x eşittir eksi 2 ise y'yi nasıl bulabiliriz? Kolay, herhangi bir tanesini de yerine yazalım. Mesela şuradaki denklem şu an dikdörtgen içerisine aldığım denklemi şuraya yazalım. X artı y eksi 4 eşittir 0'mış. Burada biz x yerine tutup eksi 2 yazıyoruz. X yerine eksi 2 yazarsak eksi 2 yazdığımızda eksi 4 ile eksi 2'nin toplamı eksi 6. At karşıya y eşittir 6 olacak. Demek ki burada bahsedilen nokta eksi 2 6'ymış. Bu eksi 2 6 üçüncü doğrunun da üzerinde. O halde onun denklemini de sağlayacak. Yani siz burada x yerine eksi 2 ve y yerine 6 yazdığınızda bu üçüncü denklem sağlanmalı. O halde hemen yazalım. Eksi 2m eksi parantezinde m artı 2, yanında bir de 6 var efendim. Y yerine 6 yazdık. Artı 4 eşittir 0 dedik. Hemen işlemlerimizi yapalım. Eksi m. Buradaki 6'yı içeriye dağıttığımı düşünün. 6m artı 12 orası. Eksiyle çarptığım zaman eksi 6m eksi 12 oldu. Yanında bir de artı 4 eşittir 0. Buradan eksi 2m eksi 6m daha eksi 8m gelecek. Buradan eksi 12 artı 4 daha eksi 8 sevgili gençler eşittir 0. Bu eksi 8m'yi bu tarafa atarsak o halde 8m eşittir eksi 8 kalacak. Ve her tarafı 8'e bölersek m eşittir eksi 1 çözümünü bulacakmışız sevgili arkadaşlar. 6. sorumuz da bitti. O halde 7. sorumuza birlikte bakalım. 7. sorumuz neymiş? 7. soruda yine bir analitik geometri sorusu. Diyor ki A3'e M noktasının 3x eksi y artı 2 eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığı. Noktanın doğruya olan uzaklığı. O zaman hemen bir hatırlatma açalım sevgili arkadaşlar.
Şurada basit bir hatırlatma yapalım. Üst tarafta da soruyu çözeriz. Şimdi bir tane noktamız olsun, bir tane doğrumuz olsun. Noktamız bizim için x1, y1 olsun sevgili gençler. Doğrunun denklemi ise bizim için ax artı by artı c eşittir 0 olsun. Şimdi bu denklemde ben şu uzunluğu bulmaya çalışıyorum. Yani şu noktanın buraya olan uzunluğu, biz buraya x dersek bak, ya da h diyelim, x deyip de kafanızı karıştırmayalım şimdi. Buraya h dersek buradaki uzunluğa h eşittir nasıl bulunur? Mutlak değer içerisinde payımız vardı. Biliyorsunuz da sadece hatırlatıyorum. Buradaki x1'i getirip şu noktaya, y1'i ise buradaki y'ye yazıyoruz. Yani aslında ax1 artı by1 artı c bölü, işte burada önemli x'in katsayısıyla y'nin katsayısının kareleri toplamının karekökü. Yani a kare artı b kareye bölüyorduk arkadaşlar buradaki uzunluğu bulmak için. Şimdi bu da bizim için bir uygulama olsun. Şimdi bize verilen buradaki A noktası 3'e M noktası. Bu 3'e M noktasının ben bir tane doğruya olan uzaklığı, yani 3x eksi y artı 2 eşittir 0 olan uzaklığını bulacağım. Bu noktamızın buraya olan uzaklığına h diyelim. Formülü yerine yazarsak h eşittir mutlak değer h, açtım efendim. Artık x yerine 3, y yerine ise m yaz. Yani 3 kere 3'ten x yerine 3 yazınca 9 yaptı. Eksi y yerine m yazdık. Burası m yaptı. Artı 2 bölü karekök içerisinde ne demiştim az önce? X'in katsayısı ve y'nin katsayısının kareleri toplamı. X'in katsayısı 3 hocam. 3'ün karesi 9. Y'nin katsayısı eksi 1 hocam. Eksi 1'in karesi 1. O halde bu ifademiz şu an bak şuna eşit oldu. Biraz daha sadeleştiriyorum ifadeyi. 11 eksi m bölü karekök 10. Kök 10 eşittir. Bu da neymiş? 2 kök 10'muş. Artık işlemimiz bitti. Sen şu kök 10'u karşıya atarsan kök 10 ile kök 10'un çarpımı 10. Hemen yanında ne var? 2. 11 eksi m eşittir 2 kere 10'dan 20 geldi eşitliğin sağ tarafı. Şimdi bundan sonra bize m'nin alabileceği değerler toplamı demiş ya arkadaşlar. Mutlak değerden hatırlayın. M'nin alabileceği değerler bu içeriği 0 yapan m değerinin 2 katıydı. Yani 11'in 2 katı ne? Cevabımız 22 gelecek. Ancak diyelim ki siz bunu hatırlamadınız. Hemen normal çözümle bunu yapalım. Hocam 11 eksi m 20 ise o halde burası ya 20 olmalı ya da eksi 20 olmalı. Eğer ki 11 eksi m eşittir 20 ise buradan m eşittir 11'i karşıya atarsak sevgili gençler ne gelecektir? 9. Eksi m 9 ise m eşittir eksi 9. Ya da dedik ki hocam 11 eksi m dediğimiz değer eksi 20 olabilir. Buradan eksi 20'yi bu tarafa, eksi m'yi bu tarafa atarsanız m eşittir 31 gelecek ve 31 ile eksi 9'un toplamı yine bize 22'yi verecek sevgili arkadaşlar. Burada da birkaç özellik hatırlamış olduk. Hemen şimdi 8. soruya geçelim müsaadeniz olursa. Şöyle ele alalım.
Devam edelim. 8. sorudayız. 8. soruda da güzel bir fonksiyon sorusuymuş bak bu. ÖSYM'de bu tip bir soruyu sormuştu sevgili gençler. Şimdi dikkatle beni dinleyin. Demiş ki mutlak içerisinde fx eksi 1, yine büyük bir mutlak var arkadaşlar. Hem fx'te mutlak var hem de dışarıda mutlak var. Bir denkleminin çözüm kümesi kaç elemandır? Şimdi öncelikle dışarıdaki mutlağa odaklan. Yani şu an maviyle çizdiğim mutlak. Şimdi bu mutlağı kaldırdığımı düşün. O halde o mutlağın içerisi ne olmak zorunda? Fx eksi 1 ya gerçekten 1 olmak zorunda. Hani şuranın içerisinin tamamı ya 1 ya da eksi 1 olmak zorunda ki sonuç 1 çıksın. Ya da arkadaşlar mutlak fx eksi 1 eşittir eksi 1 olmak zorunda. Şimdi eksi 1'i karşıya atarsanız soldaki eşitlikten mutlak fx eşittir 2 geldi ki bu bana şunu sunuyor. Diyor ki ha o halde fx eşittir mutlak değeri 2 eşit olduğuna göre kendisi ya 2 ya da eksi 2 olacak diyor. Bu sağdaki de eksi 1'i karşıya atarsak mutlak fx eşittir 0 oluyor. Mutlak değerin sonucu 0 oluyorsa sadece içerinin 0 olmasıyla mümkündü. Demek ki burayı sağlayan değerler fx eşittir 0 yapan değerlermiş. Şimdi elimizde 3 tane ihtimal var sevgili gençler. Birinci ihtimal, ikinci ihtimal, üçüncü ihtimal. Şimdi bu 1, 2, 3'ü birlikte değerlendirelim. Fx'in 2 olması demek ne demek aslında? Bizim fonksiyonumuzun grafiğinin arkadaşlar y eşittir 2 doğrusuyla kesiştiği noktalar. Y eşittir 2 yaklaşık şurada olsun. Hani 3 biraz daha yukarıda ya. Burada kaç tane nokta var? Şimdi beraber işaretleyelim. Bizim fonksiyonumuzda keseceğim. 1, 2, 3. O halde 3 tane eleman buradan gelecek sevgili arkadaşlar. Müsaadenizle bir su alayım. Boğazım için özür dilerim. <clears throat> Hemen fx eşittir eksi 2 kısmına bakalım. Fx eşittir eksi 2 için de bu sefer biz fonksiyonumuzu neyle kesiştireceğiz? Şöyle bunu da maviyle kesiştirelim. Eksi 2 ile kesiştireceğiz arkadaşlar. Eksi 2 zaten buradaymış. Şöyle kesiştirdiğimiz zaman dikkat ederseniz fonksiyonumuzda tek bir yerde teması var. O da şu an yeşille taradığım bu nokta. Yani buradan bir tane eleman gelecekmiş. Bir de fx eşittir 0 var. Fx eşittir 0 demek aslında x eksenini kestiği noktalar. Yani şu an yeşille değil de orayı da siyahla işaretleyelim. Şu an işaretlediğim noktalar eksi 3, 0 ve şurada 2 ile 4 arasındaki bir nokta. Burada kaç tane var? 3 tane var. Şu durumda bana bunların sayısının toplamını soruyor. 3 tane burada, bir tane burada 4, 3 tane de burada. Kaç tane oldu sevgili gençler? 7 tane oldu. O halde yanıtımız bu soru için 7 diyebiliriz. Hemen şimdi 9. soruya geçelim o halde. Güzel, ortalama değişim hızı demiş. Burada da arkadaşlar size ufak bir konu anlatayım. Ortalama değişim hızı demişken şunu şöyle çekelim buraya kadar. Şu alt değil de şurada kalsın. Şimdi ortalama değişim hızı dediğimiz ne? Şimdi biz bunu arkadaşlar görüyoruz ama mantık olarak bunu çok idrak edemiyoruz. Ben şimdi bunun biraz mantığını size açıklamaya çalışayım. Öncelikle size şöyle bir örnek vereyim. Ben desem ki size işte bugün günlerden pazartesi. İşte sizin elinizde 300 tane bilye var. 300 tane de bilyeniz olsun. Diyorum ki salı günü size bilye verdiler. Çarşamba bilye verdiler. Perşembe bilye verdiler. Cuma bilye verdiler. Cumartesi de bilye verdiler. Yani size 5 gün boyunca bilye verdiler ve bilyeniz 5 gün sonunca gününüz cumartesi oldu ve bilye sayınız da 600 oldu.
Size ben şu soruyu soruyorum. Diyorum ki arkadaşlar, sonuçta size hangi gün ne kadar bilye verildiğini bilmiyorsunuz. Belki bugün 10 tane vermiştir. Bugün 150 tane vermiştir. İşte bugün 20 tane, geri kalan da diğer gün vermiştir. Ama ortalama değişim hızı dediğimde, yani ortalama günlük ne kadar bilyen artmış dediğimde sen şunu yaparsın. Dersin ki ya hocam 300 tane bilyen vardı, 600 tane olmuş. Ne kadar artmış? 300 tane artmış. Kaç tane günde vermiş bu bana? 5 tane. Yani ortalamasını alıyorum bak. 300 bölü 5'ten ne? 60. O zaman dersin ki hocam günlük bana 60 tane bilye gelmiş. Ben de derim ki ha, senin ortalama değişim hızın günlük olarak bakıldığında 60 taneymiş. Sana 60 tane gelmiş. Bunun fonksiyonla ne alakası var hocam? Şimdi diyelim ki bir tane fonksiyonumuz olsun sevgili gençler. Bu fonksiyon burası x eşittir a noktası, burası da x eşittir b noktasındaki görüntüsü olsun. Şu b'yi biraz daha geriye çekelim. Şuraya hatta şöyle silgiyi kullanayım. Hani net doğruyu görün diye b'yi biraz geriye çekiyorum şimdi. Şimdi şu b'yi geriye çektim sevgili gençler. Şöyle. B de burada olsun. Hani buradaki A ve B bizim için günler olarak düşün. Pazartesi. Burayı cumartesi olarak düşün. Bilye sayımız da görüntülerimiz. Bilye sayı bizim için 300 ama biz buraya ne diyelim? FA diyelim. Buraya da arkadaşlar FB diyelim. Şimdi biz az önce nasıl bulduk arkadaşlar ortalama değişimi? Dedik ki hocam bilye sayısından, yani son bilye sayısından ilk bilye sayısını çıkarttık. İşte bu son görüntüden ilk görüntüyü çıkartıyoruz. FB eksi FA. Daha sonra ne yapıyoruz hocam? Bunu bölüyoruz. Neye? Gün sayısına. Aslında aradaki fark kadar. Aradaki fark ne? Aradaki fark da B'nin A'dan çıkartılmış hali. Yani B eksi A sevgili gençler. B'nin A'dan çıkartılmış hali. Bak şimdi biz ne yaptık burada biliyor musun? Aslında üst taraf bizim için görüntüler, yani Y'ler farkı değil mi? Alt taraf bizim için ne? Absisler, yani X'ler farkı. Bu daha önceden sana tanıdık bir ifade gelmesi lazım. Y'ler farkı bölü X'ler farkı aslında eğim değil miydi arkadaşlar? Aslında bu iki noktayı birleştiren, şu maviyle çizdiğimiz nokta var ya arkadaşlar. Bu iki noktayı birleştiren bu doğrunun eğimi bizim için ortalama değişim hızı ya da ortalama değişim oranıdır. Yani biz buradan şöyle bir yorum yaptık sevgili gençler. Dedik ki o halde herhangi bir fonksiyonda seçilen iki noktayı birleştiren doğrunun eğimi bizim için o iki nokta arasındaki ortalama değişim hızını veriyormuş. Şimdi benim 9. sorumda bana diyor ki fonksiyonun ortalama değişim hızı eksi 2 olduğuna göre. Şimdi bana verilen fonksiyon bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonun grafiği nasıl bilmiyorum ama hani doğru olarak gidiyor. Ya sola yatık ya sağa yatık olacak ama doğru olarak gidiyor. Ben burada mantık olarak size şöyle vereceğim. Siz bunun üstünde herhangi iki tane nokta seçtiniz ve bu iki nokta arasında ortalama değişim hızını hesaplamak istiyorsunuz. Zaten bu iki noktayı birleştirdiğinizde siz aynı doğruyu buluyorsunuz. Yani siz aslında ortalama değişim hızında hesaplayacağınız doğrunun eğimi size verilen doğrunun eğimi. Bu doğrusal fonksiyonlarda hangi iki noktayı seçerseniz seçin aynı doğruyu verdiğine göre şu yorumu yapabiliriz. Doğrusal fonksiyonların değişim hızı sabittir ve o da eğimine eşittir. O da arkadaşlar eğim de bizim için x'in katsayısı olduğuna göre m'ye eşittir. Bütün bunları m'nin eksi 2'ye eşit olduğunu göstermek için anlattık.
Aslında bunun da arkadaşlar mantığını size kavratmak için anlattım. Umarım faydalı olur. Şimdi geçelim çözüme. M eksi 2 ise hocam o halde benim fonksiyonum fx eşittir eksi 2m artı 4 değil mi? Öyle hocam. Bana neyi sormuş hocam? F eksi 2'yi sormuş. Hemen yapıştır buradan x yerine eksi 2. Burası arkadaşlar eksi 2m değil de eksi 2x olacak. X yerine eksi 2 yazdığımızda eksi 2 çarpı eksi 2'den bir de artı 4 var. 4 artı 4'ten ne gelecek arkadaşlar? 8. Demek ki bu sorumuzun cevabı da 8'miş sevgili gençler. Şimdi gelelim 10. sorumuza. 10. sorumuzda güzel bir fonksiyon sorusu. Şimdi burada nasıl çözüm yapacaksın bu tip sorularda? Şimdi bunları öğrenelim. Öncelikle bize farklı olarak fx'ten değil de f2x artı 1'den bahsetmiş. Yani biz genelde fonksiyon grafiklerini fx olarak görürüz. Yani bize grafiklerde de öyle verir. Ama burada f2x artı 1'in grafiğini vermiş. Ona çok dikkat edeceğiz. Şimdi biz f2x artı 1'in grafiğini verdiğinde mesela diyelim ki eksi 3 verdiğinde biz neyi buluruz? Acaba f eksi 3'ü mü buluruz? Yoksa burada x ekseninde eksi 3'e baktığımız için bu bana x yerine eksi 3 yaz kardeş mi der? Aslında x ekseni şunu söyler. Der ki kardeş bak x yerine 4 yazarsan görüntüyü şunu bulursun. Sen gerisine karışma. X yerine 4 yaz, görüntüyü 7 bul. Bu da der ki x yerine eksi 3 yaz, görüntüyü 0 bul. Aslında x ekseni bize sadece bunu emreder. Biz de şöyle yaparız. Deriz ki x yerine 4 yazınca demek ki 7'yi mi buluyormuşuz? X yerine 4 yazarsak 2 kere 4 8, 8 artı 1 demek ki bana f9'u veriyormuş. F9 neye eşit? 7. Zaten bana burada f9'u soruyormuş. O zaman işimiz kolay. Bu şekilde şak diye bulabilirsin. Şimdi ben Haybe'ye örnek verdim. F9 tuttu. Ama biz onu nasıl çözeceğinizi gösterelim şurada. Hani direkt tutmaya da bilir. Tek tek yazmanıza gerek yok. Burada şöyle diyeceksiniz arkadaşlar. Bu adam bana neyi sormuş? F9'u sormuş hocam. F9 için burada x yerine 9 mu yazacağız yoksa şu parantez içerisinin 9 mu olmasını sağlayacağız? Tabii ki parantez içerisinin 9 olmasını sağlayacağız. Çünkü ben F9 istiyorum. O halde x yerine ne yazsam acaba 9 olur? X yerine 4 yazarsam 9 olur. Diyelim ki sen bunu şak diye göremiyorsun. 2x artı 1 eşittir 9 diyeceksin. Buradan x'i yalnız bırakacaksın. X'i yalnız bıraktığında yine x yerine 4 yazman gerektiğini anlarsın. X yerine 4 yaz demek x ekseninde 4'e baktığım zaman görüntü beni nereye götürüyor onu bul demek değil miydi? Evet. Nereye götürüyor? 7'ye götürüyor. Demek ki f9 yani x yerine 4 yazdığımda bulduğum değer aslında bizim için 7'ymiş. O halde f9 7. Ya da az önceki dediğim gibi de yapabilirsin. Mesela noktalar zaten sınırlı fonksiyon grafiklerinde tek tek yazarsın. X yerine 4 yazdım şunu buldum hocam. X yerine 0 yazdım şunu buldum hocam dersin. Aradıklarını da buradan seçersin. Şimdi gelelim bunun tersine. Bunun tersinde asıl kafalar karışıyor. Müsaadenizle şimdi şuraları bir sileyim sevgili gençler. Şuraları bir sileyim. Biraz temiz bir görüntü görün fonksiyondaki. Terste kafanız karışmasın. Şimdi bakıyorum. Şimdi bize F eksi 1 de 1'i soruyor. Eksi 1'i soruyor. Sorumuz bu. Ben diyorum ki ya terste aslında ters demek x'lerle y'ler yani tanım kümesiyle görüntü kümesinin yer değişmesi demek değil mi? Evet. O halde ben önceden x'lerden bakıyorsam şimdi y'lerden bakacağım. Y'de eksi 1'deyiz. Eksi 1 nereye gitmiş? Eksi 1 nereye gitmiş? Eksi 4'e gitmiş. Aslında eksi 4'e gitmiş de sonuç eksi 4 değil. Adam diyor ki kardeş görüntünün eksi 1 olabilmesi için x yerine eksi 4 yazmalısın diyor. Hemen ben geliyorum burada x yerine eksi 4 yazıyorum. F x yerine eksi 4 yazdığımda eksi 8 artı 1'den ne olur orası eksi 7 mi? Yani f eksi 7. F eksi 7 yazdım yani f eksi 7 olduğunda x yerine eksi 4 yazdığımda görüntü olarak nereyi buluyormuşum? Eksi 1. Yani şunu yazabilirim. Bana tam olarak bunun tersi lazım. O halde içle dışı yer değiştir. F eksi 1 eksi 1 neye eşit olacak efendim? Eksi 7'ye eşit olacak. Demek ki f'in tersinde eksi 1 dediğimiz eksi 7'ymiş. O halde 7 ile eksi 7'yi topladığımızda da sonuç 0 olacakmış. Ve bu sorumuzun cevabı da 0'mış sevgili gençler. Umarım az da olsa bir katkım olmuştur. Tabii ki siz sadece bununla kalmayın. Mutlaka arkadaşlar öğretmenlerinizin verdiği notlara ve size varsa örnek sorulara iyice çalışın. Hepinize şimdiden başarılar dileriz Bilgi Sarmal ailesi olarak.